Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel Başaklar için, ay yükselen Güneş Burcu Başak olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Sizlerden de tek ricam desteğiniz, her şey ücretsiz. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ben size güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Zamanla anlayacaksınız. Bana dönüş yapacaksınız. Bunu da biliyorum. Evet güzel Başaklar, niyetlerinizi etmeden önce diyorum. Bakın genişliyorsunuz. Evet, genişlemeler var. Kimilerinde böyle sanki hafif böyle kilo alımları mı var? Böyle her tarafa böyle yani ahtapot gibi oldunuz. Her yere, her kola saldırıyorsunuz. Yani nasıl diyeyim? Her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz güzel Başaklar. Ee, yani çevrenizde, etrafınızda herkese e, yetişmeye çalışıyorsunuz. Evliyseniz ailenize, çevrenize, komşularınıza, akrabalarınıza, yani yerinizde duramıyorsunuz. Yerinizde sizi tutabilene aşk olsun. Evinizde bile duramıyorsunuz. Artık böyle hani ahtapot gibi, gibi her yeri çekip çevirmek istiyorsunuz. Bir şey var, böyle bir şey tutuldum bakın. Evet, eliniz, kolunuz, ayağınız yerinizde durmuyor. Böyle hani nasıl diyeyim, kendinize böyle durduğunuz yerde bir enerjiler geliyor. Kendinizi güzelleştirmeye çalışıyorsunuz. Etrafınızda evinizi güzelleştirmeye çalışıyorsunuz. Evet, şöyle bir niyetlenelim bakalım neler bekliyor. Açmadan önce gördüklerimi de söyledim ve de hissettiklerimi. Bakın nazarlar almışsınız. Zaten açmadan önce de söylediğim gibi. Çünkü çok böyle yerinizde duramıyorsunuz. Çok aktifsiniz. Herkese yetişmeye çalışıyorsunuz. Kendinize de yetişmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir durumdasınız. Alışverişler var, gezmeler var. Ee, böyle arkadaşlarınızın dertlerini dinlemeler var. Onlara çözümler, çözüm yapmalar var. Kendi çözümünüzü de bir şekilde de arada onları da böyle kaynaştırıyorsunuz. Bakın çok güzel böyle geniş sizi bekleyen güzel bir e, nasıl diyeyim gelişmeler olacak. Güzel böyle aydınlıklı bir gelişmeler olacak. İki tane böyle parça halinde bir şey sunulacakken şuraya bir ortak geliyor. Bakın size iki tane bir sunum yapılmış. Birisinde sıkıntı yok. Ama öteki şeyde sanki burada hani birisi hak eden İsteyen birisi var. Burada olayda bir pürüz var. Bunu da halletmeye çalışıyorsunuz. Siz istiyorsunuz ki burası bölünmeden ikisi birden bana gelsin diyorsunuz. Ama bir şekilde bir e, pürüz eden insanlar var. Pürüz eden detaylar var, olaylar var. Şurada da böyle nasıl diyeyim? Sanki sizin mutluluğunuza da göz diken kişiler var. Yani her yüzünüze bakın şurada göster gösteriyorum. Her yüzünüze güleni de dost zannetmeyin. Evet, biz seninleyiz, biz sizi seni çok seviyoruz, biz seni çok önemsiyoruz diyorlar. Senin hani iyiliğinden, senin e, elleriniz de açıktır, yardımseversiniz de, pratiksiniz de, dostlarınızın her zaman yanınızda oluyorsunuz. Zor zamanında, iyi zamanda yanında oluyorsunuz ama karşı taraflar size öyle gösterseler de öyle değiller. Bir yakınınızın da böyle kalple e, bir aşk olayıyla ilgili de bir konumu olacak. Bununla ilgili de bir konuşmalar yapılacak. E, güzel kardeşlerim, güzellikler. Evli olanlarda da böyle hani nasıl diyeyim bazı sıkıntılar varsa onlar da böyle e, güzel bir şekilde e, güzelliğe iyi bir şekilde iyi olarak bağlanacak bazı konular. Şu aralar çok laf duyuyorsunuz, çok dedikodu duyuyorsunuz. Birazcık evde e, gerginlik yaşanıyor bazen. Ara ara birden iki, iki tarafta evliyseniz diyorum. Bekarsanız da şöyle iş yeri olabilir ya da ailesel bazı faktörler olabilir. Ben burada daha çok evlileri olarak söylüyorum. Bazı kişilerin dolduruşlarına gelerek evinizi birbirinize katmayın. Çünkü gerçekten sizin mutlu olduğunuzu gör, görüp de kıskanan, bakın şurada görüyor musunuz? Ne kadar sinirlenen, o kadar kıskanan burnu şeyden kişi ve kişiler var. Bunlar tek kişi de değil. Bunu destekleyen kişiler de var. Sizin mutluluğunuzu kıskanıyorlar, sizi dolduruşa getiriyorlar, dedikodu yapıyorlar, laf getirip götürme olayları var. E, onun için bence siz hiçbir şekilde hiç kimsenin sözlerini aldırış etmeyin. E, yani evdeki güzelliğinizi, huzurunuzu da bozmayın. Çünkü bazı şeyler tıkır tıkır güçlendiğinizi görüyorlar. Maddi ve manevi olarak güçlendiğinizi görüyorlar. Bunu bozmak için de size diyorum ya, size getir götür yaparak sizin canınızı sıkıyorlar. Hiç eyvallah etmeyin. Siz kendinizi yolunuza bakın, ilerinize doğru bakın. Ailenizin e, huzurunu başkalarının gazıyla da şey yapmayın. Çok böyle e, laf kalabalıklar var. Kalabalıklara giriyorsunuz. Zaten açmadan önce dediğim gibi her yere e, yetişmeye çalışıyorsunuz. Şu aralar çok aktifsiniz. E, çok konular var, gündemler var. Mesela partiler, düğünler, nişanlar vesaire bunun gibi piknikler tarzı gibi gibi yani siz bunu biliyorsunuz.
Yaşadığınız e, yoğunluklar var ve de seviyorsunuz şu aralar böyle koşturmaca da böyle evde çok da durmak istemiyorsunuz, öyle gördüm. Sadece dediğim gibi sizin aydınlığınızı bölmek isteyen, yani size gelecek e, iki tane aydınlıklı bir olayı birileri bir parçasını bölmek istiyorlar. Onu da siz bilirsiniz. Bu hani e, yapacağınız belki anlaşma olabilir evle ilgili ya da alacağınız bir mal mülkle ilgili bir konu olabilir. Veyahut hepsi birden olabilir. Siz bu olayı biliyorsunuz. Her dediğim gibi kişiden kişiye göre de değişebilir. Ee, siz kendinize olanı bilirsiniz. Alın. Ee, evrenden gelen kötü enerjileri de ya da burada hissettiğiniz ya da benim söylediğim kötü enerjileri de hemen gönderin gitsin. Ben saat bakın çatıyla evle ilgili de yine bir olayınız var. Yine bir gündeminiz var. Bir e, haber gelecek, bir telefon haberi gelecek. Belki hani oradan belki ani bir çıkma olayınız da konuşulabilir ya da siz kendiniz bir şekilde bir yöntemler bulmaya çalışıyorsunuz gibi. Şurada bakın yine aynı şekilde e, konuşmalar var. Çok şey masaya yatırılacak çok konular var. E, gerçekten böyle e, şurada hakimiyet var. Bu hakimiyet sizsiniz. Evet, hakimiyeti kuran sizsiniz. Çünkü sizin çok zamanında hakkınız yendiği için karşı taraf size karşı biraz mahcup, yani bir biraz değil bayağı mahcubiyet var, eziklik var. Ha, güç bulsa e, kendini gösterecek ama bu gücü ona daha vermiyorsunuz. Bu şeyi ona göstermiyorsunuz güzel kardeşlerim. Çünkü e, artık e, devran benim devranım diyorsunuz. Elinize gelen kozları da değerlendiriyorsunuz. Bir konuda böyle aklınıza geldikçe böyle içten içten üzüldüğünüz bir konu var. Onunla da ilgili de çok dert edinmeyin. Çünkü bakın bu o konuyla da ilgili güzel, ferah, aydınlandı gelişmeler var. Siz kendi kendinize böyle ara ara şey yapıyorsunuz da bakın at aydınlıklı. Hani aydınlıklı aydınlıklı olmasa derim hani e, ferah güzel kısmetleriniz var. Gayet güzel size doğru akan kısmetleriniz var. Düşmanlarınız da çok var. Hani fincanın bakın içiyle tabak birbirini nasıl destekliyor. Size yüzün hani böyle nasıl diyeyim hanenize giren çıkan kişiler bunlar. Etrafınızda olan kişiler bunlar. Hanenize giremese bile yani bir şekilde devamlı sizinle diyalog halinde, devamlı sizden bilgi almak isteyen birileri ve bir şekilde hani sizi etkilemeye çalışan birileri bunlar. Siz onun sözlerinden o, o ve ona ve onun yanındakilerin sözlerinden de etkileniyorsunuz. Ne kadar da etkilenmiyorum deseniz de etkileniyorsunuz. Hani belli etmemeye çalışsanız da belli bir zaman sonra da kendinizi bayağı koy hani böyle belli ediyorsunuz. Hani artık duygularınızı ortaya döküyorsunuz.
Bence karşı tarafı hiç memnun etmemeye çalışın. Bazı şeyleri içinizde kendiniz güzellikle konuşa konuşa, anlaşa anlaşa bitirmeye çalışın. Çünkü sizin mutluluğunuz, sizin başarınız, sizin büyümeniz karşı tarafı mahvediyor. Siz mutlu oldukça, siz başarılı oldukça, bir şeyler size geldikçe o karşı taraf sizi bayağı kötülüyor ama belli etmiyor. Onlar gerçekten belli etmemeye çalışıyor ve belli de etmiyorlar. Ee, siz de bu yönde e, akıllıca davranın. Karşı tarafı artık anlayın. Anlamışsınızdır da umarım. Çünkü herkes artık düşmanını bir şekilde tanır, bir şekilde şey yapar. Dediğim gibi onlara istediği kozu da vermeyin. Ee, bir şekilde hani zaten güç sizde. Güç sizde. Hani evliyseniz eşinizin frenleri sizde, bekarsanız da aynı şekilde fark etmez. Yine güç sizde ama bu e, gücü de kendi hani nasıl diyeyim? Ha şöyle de yapmayın. Güç bende ama ileriye de hani çok sert sert de şey yapmayın. Hani böyle üstüne üstüne doğru da çok şey etmeyin. Yeterince gerekli olan zamanlarda hani kozunuzu gösterin. Gerekli olan zamanlarda cevabı verin. Hani birden de etrafa böyle kavgalar, sinir, stres e, savaşlarına girerseniz bu sefer siz yavaş yavaş kaybedersiniz. Benim ne demek istediğimi anladınız güzel kardeşlerim. Akıllı ve güzel hareket edin. Evet, ben burada onu görüyorum. Kimsenin oyunlarına gelmeyin. Onların istedikleri sizin çatınızın içinde kaos yaşatmak. Dediğim gibi evli veya bekar olun hiç fark etmiyor. Ee, siz akıllıca davranırsanız aydınlık, ferah günler geliyor. Ee, güzel hareket edin. Elinize gelen kısmetleri de çok güzel tutuyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Bu da sizin gerçekten ileride e, lehinize olacak hareketler, güzellikler. Bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evren en güzel şeyleri sizlere getirir güzel kardeşlerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.